Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyorum Onur Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok mersi, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum tekrar tekrar.
Çok teşekkürler. Şimdi şöyle bir özet yapacağım. Motorine zam var bu akşam itibarıyla. Diğer yandan e, Merkez Bankası beklentilerine bakıyoruz.
Evet.
Faiz beklentisi artmış. Enflasyon beklentisi nasıl oluyorsa azalmış. Doların kırk lirayı geçeceğini Merkez Bankası bu e, anket sonuçlarına baktığımızda da görüyoruz. Diğer yandan kamu zararı açısından iki bin yirmi üçte rekor düzeye ulaşmışız. Ama ha, şunu da ekleyeyim, Avrupa'nın da çöpçüsüyüz galiba. Ne, bu biraz sert oluyor biliyorum ama öyleyiz galiba. Çünkü Eurostat açıklamış, biz e, otuz iki milyon ton atığın en fazlasını alan ülkeymişiz. Avrupa'nın çöplerini almaya devam ediyoruz. Rekor bizde. Ama olsun deyip bunları bir kenara bırakalım mı Onur Bey? Çünkü bakın yönetmenim ortaya koydu. Belki de siz bu görüntüler neden var diye düşündünüz ama olsun. Uzaya astronotumuzu gönderdik. Olsun, Amerika Birleşik ya e ha el mekiğiyle.
El mekiğiyle uzaya gittik vallahi.
Ben de tam diyordum ki Türkiye'den değil Amerika Birleşik Devletleri'nden gönderebildik. elli beş milyon dolarlık biletle gönderebildik.
Aynen öyle.
Ama olsun, hani çöp alıyoruz, alıyoruz bir şeyler, durum kötü, dolar yükseliyor. Ama olsun, uzaya gittik. Şimdi iktidar iki bin yirmi üçte Ay'a sert iniş yapacağız vaadini gerçekleştiremedi. Ama uzaya bir Türk gönderebildik ki astronotumuz açısından da gurur duyuyoruz. Bizi ekonomik olarak ne kadar rahatlatır, başarılarımıza ne kadar başarı katar yaşadığımız bu durum?
Ee, şöyle söyleyeyim, yani dedim ya, el mekiğine bindik, uzaya gittik. Bu bize ne sağlar? Hiçbir şey. Ne sağlayacak ki bize? İşte siyasi malzeme olarak kullanılacak, başka bir şey değil yani. elli beş milyon dolara <clears throat> mal olan bir bilet. yirmi sekiz tane S M A'lı evladımızı iyileştirebiliriz bu rakama. Ee, kalkıp da uzaya gittik demek için e, gidilmez. Hani dediler ya, iki bin on bir senesinde bir e, hedef çizelgesi vardı A K P'nin. iki bin yirmi üç senesinde yirmi beş bin dolar kişi başı gelir olacak. Onun dışında yerli uçağımız göklerde olacak. E, ilk on ekonomiye gireceğiz. onuncu sırada değil ama ilk on ekonomiye, belki üçüncü sırada, bilmiyorum. Yani hedeflerimiz buydu. İhracatta beş yüz milyar dolar ihracat. Hangisi tutturuldu bunların? Hiçbir tanesi. Şimdi kalkıyorsunuz siz, uzaya gittik. Gurur mu duyayım? Peki, gurur duyuyorum. TOGG'a duyduğum kadar gurur duyuyorum. Yani ne yapayım? Şimdi ben her şeyi milli olmayan bir şeyi milliymiş gibi niye göstereyim? Veya ben şöyle söyleyeyim. Bunun Hasan amcaya, Ayşe teyzeye ne faydası var? Dünden ne fark etti ülkemiz için gönderilen bu astronot kardeşimizin oraya, oraya gitmesinin, orada olması bizim cebimize ne soktu? Şimdi diyeceksiniz ki bunun meyvesini on sene sonra görüyoruz. on sene sonra getireceğiniz su benim bugünkü yangınımı söndürmüyor.
Bana bugün yangınımı söndürecek acil tedbirler almanız lazım. <clears throat> Emekliler, emekçiler akşam hava karardıktan sonra gidiyorlar pazarlarda alışveriş yapıyorlar. Çarık çürük meyveleri ucuza almak için birbirleriyle yarışıyorlar. Gidin pazarlara gene aynı şekilde söylüyorum. İkinci el ayakkabı satışları birinci el ayakkabı satışlarından daha fazla. iki bin yirmi dört senesi içerisinde ev almak hayal, kiraya çıkmak kabus. Merkez Bankası veri açıklamasında verileri açıkladı. Dedi ki Türkiye genelinde ortalama kira on dört bin beş yüz. İstanbul genelinde ortalama kira on yedi bin beş yüz. Peki şimdi soruyorum. on yedi bin lira, pardon on yedi bin iki lira maaşla on yedi bin beş yüz lira kiraya çıkan bir asgari ücret çalışanı evini nasıl geçindirir? Bir çocuğuna veya iki çocuğuna nasıl bakar? Hadi diyelim ki eşi de çalışıyor, iki kişi evde çalışıyorlar, otuz dört bin dört lira. Peki otuz dört bin dört lirayla elli iki bin liralık yoksulluk sınırının altında kaldığınızda kendinizi insan gibi hizmet hissedebilecek misiniz?
Ya.
Yani işe gidiyorsunuz, eve geliyorsunuz. İşe gidiyorsunuz, eve geliyorsunuz. Başka yaptığınız hiçbir aktivite yok. Tiyatro yok, bir kültür faaliyeti yok. Dışarıda yemek yiyemiyorsunuz. Bir böyle kemikten sıyrılma, kıymayı alırken bile iki kere düşünüyorsunuz. Şöyle bir örnek vereyim. Ee, Mer- Merkez Bankası'nın ödemeler dengesi, bütçe dengesi, özür diliyorum, bütçe dengesi verilerinde Aralık ayı iki bin yirmi üç sekiz yüz kırk iki milyar eksi verdi, S O S verdi. Bakın Aralık ayı iki bin yirmi üç başkanlık sistemine geçtiğimiz iki bin on sekiz senesinde komple bütün sene yetmiş iki milyar eksideydik o dönem için. Borçların faizine gelelim. Hani faize savaş açmış bir iktidarımız var bizim. Sa- faize savaş açmış. O faize savaş açan iktidarımızın şu anda politika faizi kırk iki buçuk ve borçların iki bin yirmi dört senesinde <clears throat> pardon, borçların faizini, faizi ana parasının faizi bir trilyon iki yüz elli dört milyar lira tutuyor. Şimdi bizim şu tablonun içerisinde umutla konuşabileceğimiz, insanlara, çevremize, Türk milletine ümit verebileceğimiz ne var? Çok merak ediyorum.
Evet.
Yani onun için söyledim. Uzaya gönderdiğimiz astronotun bize ne faydası oldu? yüz altı milyar dolarlık dış ticaret açığımızı uzaya elli beş milyon dolarla gönderdiğimiz astronot azaltamaz. Üretim yapmanız lazım. Teknoloji ağırlıklı sanayi üretimi yapıp bunu ihraç etmeniz lazım.
Bunları yapmadan algıyla dış ticaret açığını kapatamazsınız. Enflasyonunuzu açıklayabilirsiniz. yüzde otuz dersiniz, otuz beş dersiniz. Baskılayıp doları tutarsınız. Ama dış ticaret açığınız aslanlar gibi orada yüz altı milyar dolar olarak duruyor. Şimdi Gaye Erkan, Mehmet Şimşek ikilisi beraber para arıyorlar. Hadi Mehmet Şimşek bir tık fazla diyeyim. Daha fazla görevi itibariyle, mevkisi makamı itibariyle. Ülke Hanım, şimdi size soruyorum. Şu anda Türkiye'de yüz yetmiş altı milyar dolar para var. Döviz hesabı. Artı seksen milyar dolar e, karşılığında kur korumalı mevduatta bir yatan mevduatlar var. Bunları ikna edip yüz yetmiş altı milyar doları Türk lirasına çevirebiliyor musunuz? Hayır. Peki sizin ülkenizde yaşayan insanların size güvenip de yüz yetmiş altı milyar dolarını Türk lirasına dönmediği bir gündemde, bir ülkede, bir senede kalkıp da dışarıdaki insanlar dövizini getirip Türkiye'de neden bozsun?
Evet.
Neden bozsun?
Evet.
Siz kendi milletinizi inandıramamışsınız. Size kendi milletiniz bile şu anda inanıp, güvenip istikrara, ekonomik istikrara parasını T L'ye çevirmemiş. Buradaki kişiler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bile buradaki ekonomik istikrarsızlığa bir şüphe duyarak veya güvenmeyerek parasını dövizle tutarken siz yurt dışından yabancı sermayeyi Türkiye'ye getirip dövizi bozduracağım diyorsanız hayalden öte bir gücünüz var demektir. Artı iç borçlanma senedi, devletin iç borçlanma senetlerine giriş olmasını beklerken çıkışlar oluyor. Siz ülkenize yabancı yatırımcıyı getireceksiniz, doğrudan yatırıma getirip istihdam sağlamanız lazım. Bunları yapmadığınız her hamle şehir hastanelerinin satışını vurgulayarak bu tarz şeylerle yapılan her hamle hane halkının hanesine giren bir borçtur.
Hmm.
Seçim yatırımıdır. Madem ki bu ülkeyi seviyorsunuz, madem ki bu milletin, bu ülkenin sevdalısısınız, o zaman pragmatik çözümlerle üretim ekonomisine dönüp ülkeyi içinde bulunduğu durumdan kurtaracaksınız. Ama siz diyorsunuz ki yok kardeşim, ben koltuk sevdalısıyım. Pragmatik çözümlerle değil, palyatif çözümlerle koltuğumu sağlama alırım. Onu da kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.
Evet, pragmatik, daha yarar sağlayıcı çözümlerin tercih edilmediğini söylüyorsunuz. Onur Bey, bu arada bir bilgilendirme yapacağım. Ee, normal şartlar altında saat on beşte Hrant Dink'in biliyorsunuz on yedi yıl önce bugün o gün Hamas tarafından öldürüldüğünü anma gerçekleştirilecek.
Evet.
Saat on dört otuza alınmış. Dolayısıyla e, oraya dönmemiz gerekiyor. Bu bir yeni gelişme. Sizin zamanınız varsa Onur Bey, sizinle sonra devam edelim. Ama da zamanınız uygun olur mu?
Umuyorum bir bakalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir bakalım.
Çok teşekkür.